Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora simli ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şimdi örneğimiz böyle bakın. Fıstıklı, trabzanlı bir yelek örneği. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Harika bir model. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım değerli izleyicilerim. Böyle isterseniz benim yaptığım gibi trabzan üzerine, isterseniz de zincir üzerine de yapabilirsiniz. Ben hemen şimdi zincir üzerine başlamak istiyorum. Şöyle başlıyorum zincir çekerek. Şimdi örnek olduğu için şöyle hiç saymıyorum. Modeli üzerine dizerken kaç tane zincir aralıklı onu söyleyeceğim sizlere. Şimdi yeterli bu kadar. Bakın şimdi kenar trabzanı olarak şöyle yan yana 3 tane trabzan yapalım. 2 veya 3 tane. Şimdi 1, 2 tane zincir çektim. Sonra bir doladım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5. zincirin içine şu şekilde batıyorum bakın değerli izleyicim. Şimdi birinci sırası olduğu için biraz böyle ağır gidebilir. Aynı yere 4 tane trabzan örüyorum. Bakın aynı yere. Sonra 2 tane zincirim var. Yine aynı yere tekrar 4 tane trabzan örüyorum. 3, 4. Şimdi 2 tane zincirim var. 2 veya 3 de olabilir. 3 diyelim. Yine bakın şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimizin şöyle tutturalım. Tekrar 3 zincir. Yine 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimize. Aynı az önce örmüş olduğum gibi aynı yere 4 tane trabzan örüyorum bakın. 2, 3, 4. Yine 2 tane zincirim var. Yine aynı yere 4 tane trabzan örüyorum. 2 tane model anlatacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. 3 tane izleyicilerim, 3 tane de zincir çektim. Yine 5 zincir aralıklı bakın. Şimdi 3 zincir çektim. Şöyle kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Şimdi dönüyorum. Tekrar 3 tane zincirle döndüm. Şimdi 1, 2 veya 3 tane zincir. 2 de olabilir, 3 de olabilir. Bakarsınız bu toplama yaparsa 3 çekersiniz. Şimdi şuradan bakın, bu 4 tane trabzanın birincisinden bir trabzan, bakın alt ucundan şöyle 2, 3. 3 tanesinin alt ucundan trabzan yaptım. Bakın bir taneyi burada bıraktım. Şimdi bir zincirim var. Bir doladım. Bu iki zincirin içine şimdi fıstıklı olan yerini yapıyorum. 5 defa 4, 5. Yine bir zincirim var. Bu birinci trabzanın değil, bakın ikinci trabzanın alt ucundan, yani 3 tanesinin alt ucundan trabzan olarak devam ediyorum. Şimdi arada 2 veya 3 zincir, yine bakın karşıya batıyorum. Birincisinden, ikincisinden ve üçüncüsünden. Bir taneyi bıraktım, bir zincir çektim. Yine fıstıklı olan yeri 5 defa dolduruyorum. 4, 5. Bir zincirim var. Birinci trabzanı bıraktım. Bakın ikinci trabzandan devam ediyorum. 2, 3. 2 zincir çektim. Kenar trabzanıyla sıramı tamamladım. Bakın şimdi bir örneğim oldu değerli izleyicilerim. Şu an az olduğu için tam net görünmeyebilir. Siz örneğimi izleyin. İkinci modelimizi de anlatalım hemen. İkincisi daha kolay olacak şimdi. Birinci sıralar biraz daha ağır gider.
Şimdi bakın buradaki trabzandan sonra 2 tane zincir çektim. 2. Şimdi bu fıstığımızın en tepesine aynı birinci sırada yapmış olduğum gibi 4 tane trabzan örüyorum. 3, 4. Arada 2 veya 3 zincir. Yine aynı yere 4 tane trabzan örüyorum. 3, 4. Şimdi 3 tane zincir çektim. Tam ortasına tutturdum bakın. Yine 3 zincirim var. Fıstığın en tepesine 4 tane trabzan örüyorum. Aynı yere. Arada 2 veya 3 zincir. Yine 4 trabzan. 3, 4. Yine 2 veya 3 zincirim var. Burada sabitledim. Tekrar kenar trabzanıyla ikinci örneğimin birinci sırasını tamamladım. İki sıradan oluşan bir örgü bu. 3 tane zincirle dönüyorum. Kenar trabzanlarımı da ördüm. Şimdi tekrar bakın 2 zincir çektim. Şu alt ucundan başlıyorum. Burada 4 trabzanın 3 tanesini alt ucundan örerek devam ediyorum. Sonrasında bir zincir doluyorum ve fıstıklı olan yerini yapıyorum. Ben 5 defa dolduruyorum. 6 da doldurabilirsiniz. Yine bir zincir. Buradaki bir trabzanı bırakıyorum. İkincisinden. Çok zevkli bir örgü. Biraz dolgulu olduğu için ağır gidebilir. Arada 2 veya 3 zincirim. Yine bakın karşıya batıyorum. Aynı şekilde 3 tanesinin alt ucundan trabzanlı örüyorum. Birini bırakıyorum. Bir zincir ve fıstıklı olan yerini devam ediyorum. 3, 4, 5. Bir zincirim var. Birinciyi bıraktım, ikinciyi. Ben sıramı tamamlarken siz ördüğüm parçayı izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğumu gösterip videomu bitireceğim sevgili izleyicilerim.
Bundan harika bayan yelekleri olur. Umarım beğenip sizler de yaparsınız. Yeşilden de bakın ayrı bir güzel durdu. Bu da böyle kül rengi bir ip. Daha önce de yelek paylaşmıştık bu renklerden. Bakın şöyle arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın diyorum.